Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sosyal Bilgiler dersi yedinci sınıf birinci dönem birinci sınav yapacağız. Dilerseniz sorularımıza geçelim. bir. Kullandığımız yöntem ve araçlara göre iletişim sözlü, yazılı ve sözsüz olmak üzere üçe ayrılır. Buna göre aşağıdakilerin hangisi sözsüz iletişime örnek olarak gösterilebilir? Süremiz on saniye, buyurun. Süremiz doldu. Cevabı söyleyeyim. Cevabımız D seçeneği. Neden? Çünkü Yasin'in kitaplarını takip ettiği yazara mektup yazması bu sözlü bir iletişimdir. Sevinç'in TÜBİTAK dört bin altı projesi için çalışma arkadaşı Eda'ya mail adresinden resim göndersin. Bu da sözlü bir iletişimdir. C'deki de Mehmet'in, pardon, Ahmet'in ikinci Mehmet devri gelişmeleri ile ilgili sunum yapması, evet, bu da sözlü bir iletişimdir. Ama D seçeneğindeki Mehmet öğretmen Divan-ı Hümayun konusunu anlatacağı gün padişah kıyafetiyle derse gelmesi sözsüz bir iletişimdir. İkinci sorumuza geçelim. iki. Aşağıdaki atasözü ve deyimlerden hangisi sağlıklı iletişim kurarken söylenemez? Süremiz on saniye, buyurun. Süremiz doldu. Cevabı söyleyeyim. Cevabımız C seçeneği. Çünkü A, A'daki tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır. Bu iletişim kurarken söylenebilir. B'deki de ağzından bal damlamak da söylenebilir. Ama C seçeneğindeki bir kulağından girip diğer kulağından çıkması e, sağlıklı bir iletişim kurarken söylenemez. Cevabımız C seçeneği. Hemen üçe geçelim. Aşağıdakilerden hangisi etkin dinleme yöntemlerine örnek verilemez? Süremiz on saniye. Buyurun. Süremiz doldu. Bu arada soruyu cevaplamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Ee, benim hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videoyu durdurun ve soruyu çözdükten sonra cevabına bakın. Şimdi söyleyeyim. Ee, A seçeneğinde dikkatimizi karşımızdakine vermek, konuşmacıyla göz teması kurmak, karşımızdaki sözünü kesmemek, kesmek, empati kurmak. Cevabımız C, cevabımız C seçeneği. Ama neden? Dikkatimizi karşımızdakine vermek e, etkin dinleme yöntemlerine örnek verilebilir. B'deki de aynı şekilde konuşmacıyla göz teması kurmak etkin dinleme yönetim, yöntemlerine örnek verilebilir. Ama C seçeneğindeki karşımızdakinin sözünü kesmek, evet, bu yöntemlerine örnek verilemez maalesef. Cevabımız C seçeneği.
Yukarıda soru işareti olan yere yazılması gereken örnek aşağıdakilerden hangisidir? bir. İletişim dili, sen dili. Örnek, derslerini hiç çalışmıyorsun. iki. İletişim dili, ben dili. Örnek, etkinliklere katılmaman konuları öğrenmeni zorlaştırır. üçteki iletişim dili, sen dili örnek olarak şıklardaki birisini seçeceksiniz. Hangisi daha uygundur? Buyurun, süremiz on saniye. Süremiz doldu. Cevabı açıklıyorum. Cevabımız A seçeneği. Ee, arkadaşlar sen dilinde kullanırken sen dilinde suçlayıcı bir dil kullanırız. Ama eğer ben dilinde ise e, daha karşımızdakine anlay-, anlayışlı, anlaşılı, anlaşılan ve kibar bir dil kullanırız. Karşımızdakinin huyunu soyuna gideriz ve onunla iyi konuş, konuşursak ben de olur. Ama karşımızdakini suçlayarak konuşursak sen de, suçlamadan konuşursak ben de. Bu yüzden cevabımız A seçeneği. Ee, şu yüzden A seçeneği, ödevini yapmayı sürekli unutuyorsun. Bu burada suçlama var. Sen dili var yani. Ödevini yapmayı sürekli unutuyorsun. Bir suçlama var gördüğünüz gibi. B seçeneğinde ise sabah yatağını toplamaman anneni rahatsız edebilir. Burada ben dil var gördüğünüz gibi. C seçeneğinde de aynı şekilde öyle. Sosyal bilgiler derslerinde atlas getirmen konuyu daha iyi anlamana yardımcı olabilir. Burada da ben dil var. D, D'de de öyle. E B A'yı kullanmayı ihmal etmeniz ders içi katılım notunuzu olumsuz yönde etkileyebilir. Burada da ben dil var. O yüzden cevabımız A seçeneği. Hemen bir sonraki sorumuza geçelim. Şemadaki soru işareti olan kutuya hangi kitle iletişim aracı yazılmalıdır? İstediğimiz konuda anında bilgi alırız. En hızlı kitle iletişimdir. Bilgi ya da haber dünyaya kısa sürede yayılır. Keşifler, keşifleri ve icatları kısa sürede öğreniriz. Süremiz on saniye, buyurun. Hemen cevabı açıklayayım. Cevabımız D seçeneği. Ama neden? Ee, aslında şöyle, istediğimiz konuda anında bilgi al- alırız değil mi internetten? Evet doğru, anında bastığımız an tek tuşa hemen bir sürü bilgi gelir. En hızlı kitle iletişim aracıdır. Evet bu da doğru, internetle alakalı. Bilgi ya da haber dünyaya kısa sürede yayılır. Evet, internet sayesinde bilgi ya da haber kısa süre içinde yayılırdı. Keşifleri ve icatları kısa sürede öğreniriz. Evet, tek tuşladığımız zaman mesela yeni bir telefon çıktı, bunu hemen öğrenebiliyoruz değil mi? O yüzden cevabımız D seçeneği. Hemen altıya geçelim. yedi A sınıfı öğrencisi olan Dilek'in aşağıdaki akıllı işaretlerden hangisinin olduğu bir program, dizi veya filmi izlemesi uygundur? Buyurun. Süremiz on saniyedir.
Süremiz doldu. Hemen cevabı söyleyeyim ve geçelim. Cevabımız A seçeneği genel izleyici. E, bu, bu A seçeneğidir. Çünkü herkes tarafından izlenen bu uygun bir programdır. Bunu izlemesi uygundur. Cevabımız A seçeneği ve hemen yedinci soruya geçelim. Ailesiyle iki bin on sekiz yaz tatili için Trabzon'a giden okulumuz yedi A sınıfı öğrencisi İlkay'ın fotoğraflarını çeken sınıf arkadaşı Meryem'in söz konusu fotoğrafları izinsiz olarak sosyal paylaşımı paylaşım sitesinde yayın, yayınlaması İlkay'ın hangi hakkının ihlal edildiğine kat-, kanıttır? Buyurun, süremiz on saniyedir. Ve süremiz doldu. Hemen sorunun cevabına geçelim. Cevabımız C seçeneği. Çünkü konut dokunulmazlığı demiş mesela A seçeneğinde. Hiçbir alakası yok konut dokunulmazlığı. B'de de ifade özgürlüğüyle hiçbir alakası yok bu olayın. Ama C seçeneğinde ise özel yaşamın gizliliği, evet, özel yaşamın gizliliğini ihlal etmiş Meryem İlkay'ın. Cevabımız C seçeneği. Hemen sekizinci soruya geçelim. sekiz. Akşam ailesiyle televizyon izleyen Hatice izlediği programda olumsuz örnek oluşturabilecek bazı sahnelerin olduğunu görmüş ve durumdan rahatsız olmuştur. Hatice bu durumun düzeltilmesi için ne yapmalıdır? Buyurun, süremiz on saniye. Ve süremiz doldu. Hemen cevabı açıklayayım. Cevabımız A seçeneği. E, şu yüzden A seçeneği. Çünkü burada bir kötü bir olay var. Bu olayı RTÜK'e başvurarak denetmesini istemiştir ve RTÜK de bu olaya bakarak bu olayı değerlendirir. E, cevabımız bu yüzden A seçeneği. Hemen dokuzuncu sorumuza geçelim. Yukarıdaki harita Türkiye Selçuklu Devleti ile Moğolların Sivas yakınlarındaki bin iki yüz kırk üç yılındaki savaşın sonraki süreçte ortaya çıkmıştır. Bahsi geçen ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin ağır bir yenilgisiyle sonuçlanan savaş hangisidir? Süremiz on saniye, buyurun. Ve süremiz doldu. Hemen cevabı açıklayalım. Bunu siz de biliyorsunuz ki Köse Dağı Savaşı. Köse Dağı Savaşı'nda Türkiye Selçuklu Devleti, e, orada da yazdığı gibi ağır bir yenilgiye uğruyor. Bu yenilgiden sonra Türkiye Selçuklu Devleti, e, dağılıyor. Bu yüzden Türkiye Selçuklu Devleti yıkılıyor. Cevabımız B seçeneği. Hemen onuncu sorumuza geçelim. Osmanlı Beyliği'nin yurt edindiği toprakların haritada olduğu gibi İpek Yolu güzergahında olması ve önemli ticaret yolları üzerindeki Bizans şehirleri ile yapılan ticaretten önemli gelir elde etmesi beyliğin kısa sürede gelişmesinde etkili olan faktördür. Söz konusu haritada ve paragraftaki bilgilerde Osmanlı Beyliği'nin gelişmesindeki hangi faktörün önemi vurgulanmaktadır?
Süremiz on saniye. Buyurun. Süreniz doldu. Hemen açıklayayım. Cevabımız C seçeneği ekonomik. Çünkü İpek yolunun üstünden çeşitli şeyler taşınırmış. Bu şeyler taşınarak orada para kazanırmış tüccarlar. Bu yüzden ekonomiktir. Cevabımız C seçeneği. Hemen on birinci sorumuza geçelim. Görsel, görseldeki öğrencilerimiz tarafından yapılan ecdadı tanıtma etkinliğinde hangi Osmanlı hükümdarlarının yaptıkları anlatılmaktadır? Bursa'yı fethederek başkent yaptık. Karesi Beyliği'ni ele geçirdik ve ilk donanmayı kurduk. İznik'teki ilk medreseyi açtım. Çimpa Kalesi'ni alarak Rumeli'yi ve geç, Rumeli'ye geçtim ve İskan politikasını, politikasını başlattım. Buyurun, süremiz on saniye. Süremiz bitmiştir. Hemen cevabı açıklayayım. Cevabımız B seçeneği Orhan Gazi. Orhan Gazi Bursa'yı fethederek başkent yapıyor. Karesi Beyliği'ni ele geçiriyor ve ilk donanmayı kuruyor. İznik'teki ilk medreseyi açıyor. Çimpa Kalesi'ni alarak Rumeli'ye geçiyor ve İskan politikasını başlatan e, Sultan Orhan Gazi'dir. Cevabımız B seçeneği. on iki. Birinci Murat'ın kurduğu devşirme sistemine göre yetişen üç ayda bir ulufe adı verilen maaşı alan, savaş zamanı orduya katılan, padişahı koruyan ve savaş dışında başkentin güvenliğini sağlayan resimdeki Osmanlı askeri sınıfı aşağıdakilerden hangisidir? A. Yaya, B. Yeniçeriler, C. Sımar, Tımarlı Sipahiler, D. Müsellem. Süremiz on saniye. Buyurun. Hemen cevabı söyleyeyim. Cevabımız B seçeneği. Ee, bu Yeniçeriler üç ayda bir ulufe adı verilen maaş alıyorlar. Savaş zamanı orduya katılıyorlar ve padişahı koruyorlar. Aynı zamanda da savaş zaman e, aynı zamanda savaş dışında başkentin güvenliğini de sağlıyorlar. E, cevabımız B seçeneği. Hemen on üçüncü sorumuza geçelim. İlk kez Orhan Gazi tarafından oluşturulan padişaha devlet işlerinden yardım eden ve önemli askeri, siyasi ve iktisadi meselelerin görüşülüp karara bağlandığı görseldeki temsili meclise Osmanlı Devleti'nde ne ad verilirdi? Yine kolay bir sorumuş. Buyurun, beş saniye süreniz.
Süreniz bitti. Cevabımız B seçeneğiydi. Bildiğiniz gibi Orhan Gazi tarafından kuruldu. Burada padişah devlet işlerinde yardım eden ve en önem ve önemli askeri, siyasi ve iktisadi meselelerin görüşülüp karara bağlandığı yer Divanı Hümayun. Cevabımız B seçeneği. Yukarıdaki soru işareti olan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? bir. Devlet adamı padişah. Günümüzdeki konumu Cumhurbaşkanı. iki. Devlet adamı defterdar. Günümüzdeki konumu Hazine ve Maliye Bakanı. üç. Devlet adamı kazasker. Günümüzdeki konumu bunu siz bulacaksınız. Süremiz on saniye, buyurun. Süreniz doldu. Cevabımız tabii ki de A olacak. Eğitim ve Adalet Bakanı olacak kazasker. Bildiğiniz üzere padişah günümüzdeki konu Cumhurbaşkanı'dır. Defterdar ise günümüzdeki konumu Hazine ve Maliye Bakanı'dır. Cevabımız A seçeneği. Dilerseniz on beşinci soruya geçelim. Hemen başlayalım. Osmanlı'nın Asya ve Avrupa toprakları arasındaki bütünlüğünü engelleyen İstanbul'un alınma, bütünlüğünü engelleyen İstanbul'un alınması gerekiyordu. Haritada ve paragraftaki bilgilerde İstanbul'un fethinin hangi alandaki bir zorunluluktan dolayı alınması gerektiği vurgulanmaktadır. Süremiz beş saniye, buyurun. Süremiz bitti. Hemen söyleyeyim. Cevabımız D seçeneği. Neden? Osmanlı Asya ve Avrupa arasındaki toprakları diyor. Bunu Asya ve Avrupa'yı birleştirmek için Osmanlı'nın e, coğrafi konum olarak e, İstanbul'a ihtiyacı vardı. Zaten Asya ve Avrupa toprakları arasındaki bütünlüğünü engeller İstanbul alınması gerekiyor diyor. Asya ve Avrupa'nın altını çizmek isterim. Toprakları arasındaki bütünlüğünü bulmak için ekonomik olamaz, askeri olamaz, dini olamaz. Cevabımız D seçeneği. Hemen on altıya geçelim. Osmanlı Devleti'nin ele geçirdiği özellikle Balkan ve Rumeli topraklarında uyguladığı iskan ve istilamet politikasının, dikkat edin buraya dikkat edin. İskan ve istilamet politikasının amaçları arasında hangisi yer almaz? Altını çizmiş gördüğünüz gibi yer almaz diyor. Buyurun, süremiz on saniye. Süremiz bitti. Hemen cevabı söyleyeyim. Cevabımız A seçeneği. Neden? Hristiyanları, Hristiyanları ele geçirilen yerlerden sürmek. Osmanlı asla böyle bir şey yapmamıştır. Hristiyanları ele geçirilen yerlerden sürmek hayır. B. Fethedilen şehirlerde kalıcı egemenliği kurmak. Evet, doğru. İnsanların devlete bağlılıklarını güçlendirmek. Evet. Devlete karşı isyanların çıkmasını sağlamak, çıkmasını engellemek. Evet. Cevabımız A seçeneği. Hemen on yedinci sorumuza geçelim.
Fatih Sultan Mehmet Han ve ikinci. Beyazıt Sultan tarafından fethedilen haritadaki şehirlerin alınması Osmanlı Devleti'ne siyasi ve siyasi, askeri ve ekonomik açıdan hangi denizde hakimiyet sağlamıştır? Yine çok basit bir soru. Süremiz beş saniye, buyurun. Cevabımız çok bariz. Cevabımız D seçeneği. Hemen bu soruyu da geçelim. Buyurun. Yukarıda Yavuz Sultan Selim Han dev, devriyle, devriyle ilgili tanılayıcı dallanmış ağaç etkinliği verilmiştir. Yukarıda verilen ifadeler doğru ise de yanlış ise Y yönünde ilerlendiğinde kaç numaralı çıkışa ulaşılır? Hemen cevaplayalım. Cevabımız A seçeneği. Neden? Doğu ve güney sınırlarındaki Türkistan devletleri ile be, devletleri ve beylikleri ile savaşılmıştır. Bu doğrudur. Turnadağ Savaşı bin beş yüz on beş ile Dulkadiroğlu Beyliği'ni ortadan kaldırılmıştır. Evet, bu da doğru. Cevabımız bir, yani A seçeneğidir. on dokuzuncu sorumuza geçelim. Aşağıdakilerden hangisi Kanuni Sultan Süleyman Han devri olaylarından biri değildir? Süremiz on saniye. Buyurun. Süremiz bitmiştir. Hemen cevabı açıklayayım. Cevabımız D seçeneği. Neden? Kaptan Derya Barbaros Hayrettin Paşa Haç donanmasını Preveze Deniz Savaşı'nda yenmiştir. Bu Kanuni Sultan Süleyman Han devrinde olmuştur. Aynı şekilde Belgrad fethiyle Orta, Orta Avrupa'daki Türk hakimiyeti güçlenmiştir. C'deki Mohaç Savaşı'nda Macarlar yenilgiye uğratılmıştır. Bu da doğru. Ama D'de Kıbrıs Adası fethedilmemiştir Sultan Süleyman döneminde. Cevabımız D seçeneği yani. Hemen yirminci soruya geçelim. Verilen olayların kronolojik sıralaması nasıldır? Buyurun, süremiz on saniye. Süremiz bitmiştir. Buyurun hemen cevaplayalım. Cevabımız D seçeneği. Neden? İstanbul'un fethi ilk öncedir bunlar arasında. Sonra Ridaniye Savaşı olmuştur. Ridaniye Savaşı'ndan sonra ise Preveze Deniz Zaferi olmuştur. En sonunda da Kıbrıs'ın fethi olmuştur. E, cevabımız D seçeneğidir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İnşallah kanalıma abone olup like attıktan sonra inşallah sınavdan yüz alırsınız. Hadi görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.